Değerli seyircilerimiz, sizler için Türkiye'nin dört bir yanını gezmeye devam ediyoruz. Bugün sizlere Bursa'dan sesleniyoruz. Yanımızda gıda sektöründe faaliyetlerini gösteren Mehmet Bey var. Şimdi hep birlikte Mehmet Bey'den değerli bilgilerini alacağız. Öncelikle programımıza hoş geldiniz. Nasılsınız?
Sağ olun, teşekkür ederim. Sizler nasılsınız?
Bizler deyiz, teşekkür ederiz. Bizlere, izleyicilerimize kendinizi tanıtır mısınız?
Bu sektörde yeniyim. Giresun doğumluyum. 1983 doğumluyum. Karacabey'de 26 seneden beri ikamet etmekteyim. Gıda sektörüne yöneldik. Amacımız Karacabey'de olmayan ürünleri, daha doğrusu ithal ürünleri getirmeye çalışıyoruz. Eğer bir sıkıntı olmazsa da bu yönde devam etmeyi arzuluyoruz. İnşallah milletimiz için uğraşmaya, halkımız için uğraşmaya çalışıyoruz. Genelde kahve, çikolata, sos tarzı ürünleri seçiyoruz. Tabii talep arz olayı var biraz da. Genelde halkımıza sorup o şekilde ürünlerimizi getirmeye çalışıyoruz. Bunu sosyal medya aracılığıyla yapıyoruz. Hizmetlerimiz talep olursa ona göre yani farklılık da gösterebilir. Tamamen müşteri odaklı, müşterinin isteğine bağlı ürünleri seçmeye çalışıyoruz. Genelde hizmet sektöründe çalışmayı tercih ediyorum. Çünkü ne kadar hizmet ederseniz, ne kadar hizmet verirseniz o kadar talep daha fazla oluyor. Gıda sektörü ucu açık değil, sabit bir sektör aslında. Biz sadece bunu farklılaştırmaya, farklı tatları, farklı lezzetleri buraya getirmeye çalışıyoruz. Yani halkımız isterse ona göre de getirmeye devam edeceğiz.
Peki market sektöründe en dikkat edilmesi gereken faktörler nelerdir?
Genelde şöyle söyleyeyim, temel gıdalar var ama son kullanım tarihi, gıdanın lezzeti her şeyden önce. Bir çikolata aldığınızda hani damak tadınıza hitap ediyor mu, etmiyor mu onu araştırmak gerekiyor. Kaliteli ürünleri tercih etmek gerekiyor. Yani bazı ürünler vardır, ucuzdur ama tadı yoktur. Bazı ürünler vardır, pahalıdır ama müthiş bir lezzeti vardır. Bunlara dikkat edilirse daha güzel olur diyorum ben.
Peki bu güzel hizmetten yararlanabilmek için izleyicilerimiz, müşterilerimiz sizlere nasıl ulaşabilir? Bizlerle iletişim bilgilerinizi paylaşır mısınız?
Bizlere nasıl ulaşabilirler? Instagram'dan Köse Bakkal adı altında bir sayfamız var. Oradan ulaşabilirler. Facebook sayfamız var Köse Bakkal adı altında. Oradan ulaşabilirler. Telefon numaralarımızdan, mail adreslerimizden bize ulaşabilirler.
Verdiğiniz değerli bilgiler için teşekkür ederiz. Son olarak izleyicilerimize söylemek istediğiniz bir şey var mı?
Son olarak müşterilerimize biz yeni bir mağazayız. İnşallah da temelli kalmayı düşünüyoruz talepleri doğrultusunda.
Mehmet Bey'e verdiği değerli bilgiler için, verdiği güzel hizmetler için teşekkür ederiz. Bir sonraki durağımızda görüşmek üzere, hoşça kalın.